Bugün Erciyes'in usul usul yükseldiği güzeller güzeli Kayseri'deyim. Şu meşhur mantıdan tadayım derken inadıyla meşhur Rüstem amcaya denk geldim.
Oo Yetkin oğlum, hoş geldin, otur.
Eyvallah.
Vay Yetkin abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne örüyorsun dede? Geçiyor mu faturalıya?
Ben narı seviyorum. Öyle apır sapır konuşma.
Doya doya konuşurdum, fena mı?
Fatura yazıyor, fatura. Siz parayı tarladan mı topluyorsunuz? Nasıl Kayseri bunlar ya?
Hepimiz geçtik ama.
Ben narı istiyorum, narı.
Rüstem amca, hazır karttan bildiğinler var ya.
Ne olmuş nara?
Artık faturalı da var.
Sen de söyle abi. Artık faturamı aşarım diye korkmasın. Limite gelince durur, bir mesajla devam eder.
Çünkü nerede akıllı fatura var.
Esas mı söylüyor bu kadasını aldı?
Nereye dedeciğim?
Turkcell'e.
Gördüm ki Turkcell faturalı narıyla en inatçısının bile gönlünü fethetmiş. Siz de Turkcell'e uğrayın, yepyeni faturalı narla doya doya konuşmaya başlayın.